Merhaba dostlarım, ben Neo. Videoyu yapmak için bilgisayar başına geçtim fakat gülmekten bir türlü konuşamıyorum. Bu sakin <laughs> halimi öyle söyleyeyim. Evet. Benden uzun zamandır gerek videolarımın altına gerek Instagram'dan taciz ederek Türkçe raple alakalı videolar yapmamı istiyordunuz. Bu isteğinizi gerçekleştirmek üzere yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz Türkçe rap'teki anlamlı sözleri inceleyeceğiz ve analiz edeceğiz. Ufak bir ünlemle tabii ki. Baştan uyarımı yapayım, sevdiğim rapçilerin bazı sözleriyle de dalga geçeceğiz. Burada amacımız aslında eğlenmek, gülün geçin yani. Elbette ciddi konuştuğum zamanlarda olacak. Zaten anlarsınız ve bu ikisini ayırt edebilecek beyne tüm dostlarımın sahip olduğunu düşünüyorum. <laughs> Daha fazla gülmeden <laughs> videoya başlamak istiyorum çünkü dokuzuncu keredir mikrofonu açıyorum. Sürekli gülesim geliyor sözleri okurken ve yorumlarken de gülesim geliyor. Hadi başlayalım.
Lütfen lütfen, cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen.
Lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Wow. Size şairin burada ne anlatmak istediğini açıklamama izin verin. Çakalı her beyincik kavrayamadığından dolayı bu çocuğun üstüne çok fazla gidiliyor. Halbuki derin anlamlı şarkılar yapıyor kendisi ki bu sözünü açıkladığımda çok daha iyi anlayacaksınız. Burada aslında vermek istediği mesaj harika. Bildiğiniz gibi şu anda <laughs> üzerinde yaşadığımız gezegenin en büyük problemlerinden bir tanesi hiç şüphesiz plastik atık sorunu. <laughs> Tamam, sakinim. Bildiğiniz gibi şu an üzerinde yaşadığımız <laughs> gezegenin... Sakin ol Neo, sakin ol. Tamam, yapabilirim bunu. Bildiğiniz gibi üzerinde şu anda yaşadığımız gezegenin en büyük problemlerinden bir tanesi hiç şüphesiz plastik atık sorunu. Plastik atıklarla her gün çevremizi kirletiyor, <laughs> soluduğumuz havayı. Tamam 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 bir, bir daha olmayacak bu. Bildiğiniz gibi şu an üzerinde yaşadığımız gezegenin en büyük problemlerinden bir tanesi hiç şüphesiz plastik atık sorunu. Plastik atıklarla her gün çevremizi kirletiyor, soluduğumuz havayı bozuyor, çocuklarımızı kanser ediyor ve en önemlisi denizi kirlettiğimizden dolayı okyanus yaşamını ciddi şekilde tehdit ediyoruz. Çakal burada cam bardak olsun lütfen derken aslında bu plastik atık sorununa değiniyor ve içkisini pet bardakta getiren garsona tam bir çevre aktivisti edasıyla cam bardak olsun lütfen diyerek bir farkındalık oluşturuyor. E, rap müzik de zaten bunun için değil mi? Tabii ki öyle, farkındalık yaratmanız lazım. O yüzden ne diyoruz? No plastik, lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen. Buradan Çakal'a verdiği bu mükemmel sosyal mesaj için teşekkür ediyor. Başarılarının devamını
Dondurmam fantalı pepsi, bana epilepsi. Doktordan kaçamadım tek seyir. Bu da benim mesleğim, G T A Vice City.
Dondurmam Fantalı Pepsi, bahane epilepsi, doktordan kaçamadım tekstim, bu da benim mesleğim G T A Vice City. Vay vay vay. Yine Üstad Çakal burada sanatını konuşturarak bu sözlerde bizleri çocukluğumuza, geçmişimize yolculuk yaptırarak bizi duygulandırıyor. Hangimiz kolaları karıştırmadık ki küçükken? Ben şahsen siyah ve sarı kolayı sürekli karıştırıp içerdim. Yanında da dondurma yerdim. Dondurmam Fantalı Pepsi. G T A Vice City. Hangimiz G T A Vice Oynamadık. Bahane epilepsi, doktordan kaçamadım tekstim. Bu, bu, bunu ben de anlamadım yani. Zaten Çakal'ın sözlerini anlamak için apayrı bir seriye başlamamız lazım. Çakal'ın sözleri ve anlamları diye derinlemesine incelemem gerekiyor. Çünkü öyle bir varoluşçuluk seziyorum ki Çakal'ın sözlerini okurken gerçekten kendimi kaybediyorum. Adeta bir Dostoyevski, sanki bir Platon okuyormuşum gibi geliyor. Derin anlamlar içerdiğinden dolayı Da Vinci'nin şifresini çözüyormuş gibi yoğunlaşmam gerekiyor. Ya adam o kadar emek veriyor canım yani, biz de iki üç tane video yapıyoruz, ne var bunda? <laughs> Sanat dediğim böyle bir şey işte, sanatını insanlar anlamayacaklar. Sen bir şey söyleyeceksin, insanlar onun üzerinde kafa patlatacak, düşünecekler. Mona Lisa tablosunun sırrını yıllardır çözemiyorlar. Ya böyle bir şey işte. Çakala karşı önyargılı olmayın dostlar. Dinleyin, sevin, sevdirin. Dondurmam fantalı pepsi, cam bardak olsun lütfen. Perros blancos. Üstümde ilgi var, çıktı piyango. Yo, Reçkol'ün de herhalde. Herhalde onun da evet. <laughs> Reçkol'e de geleceğim. Belki bu videoda değil ama başka videoda. Anime kızlarıyla ne alıp veremediği var bilmiyorum. Geleceğim ama.
Tanrı beni yaratmış siz zaman çekin diye. Tamam şekilsiniz ama yuvarlakta şekildir.
Respect Öklit mi? Ya sen kralsın, ya sen makinasın, makina. Var mı Türkçe rapte geometrinin babasına respect çakan başka bir rapçi? Tamam şekilsiniz ama yuvarlak da şekildir. Va ana of. Helal olsun. Uzi çocuklara kötü örnek oluyor diyenler bu sözlerden sonra utanır mı hiç sanmam. Adam geometri dersi veriyor şarkılarında. Üçgenin <laughs> iç açıları toplamı yüz seksen, kare dört kenarlıdır, altıgenin altı kenarı vardır şarkıları da bekliyorum. Gerçekten yani şu anda diyecek hiçbir söz bulamıyorum. Bundan bir beş yüz sene önce yaşamış olsaydı muhtemelen dünyaya yön veren insanlardan bir tanesi olacaktı. Ama olsun, şimdi de şarkılarıyla yön veriyor. Isaac Newton'ın kafasına elma düşmemiş olsa Uzi'ninkine düşerdi. Çünkü o Uzi, çünkü o korkusuz, çünkü o cengaver, çünkü o sanatkar, çünkü o makina. Tamam şekilsiniz ama yuvar of. Ah, İnanılmaz gerçekten yani, tek kelimeyle perfect.
Yarın salı, ondan sonra çarşamba.
Dara yani stabil sevdiğim bir arkadaşım, o yüzden alınacağını düşünmüyorum. Yarım yapayım sizlere. Yarın salı, ondan sonra çarşamba. Stabil burada bizlere günlerden pazartesi olduğunu söylüyor. Yarın salı, ondan sonra çarşamba, yani bugün günlerden pazartesi. Peki neden böyle bir söz yazmış olabilir düşündünüz mü? Bir düşünün ya da düşünmeyin, ben düşündüm sizin için. Pazartesi sendromundan bahsediyor. Pazartesi sendromlarını kim sever ki arkadaş? Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir ve ertesi gün kalkıp okula gideceksiniz. Zaten bu sözleri yazarken yaşı da bayağı bir küçük. Okul günlerinde karaladığı bir şarkı. Basit gibi görünse de yarın salı ondan sonra çarşamba sözü aslında altında yatan derin anlam ve insanı beslenme çantası ve sulukla okula gittiği günlere götürüyor. Adeta zamanda bir yolculuk gibi. Interstellar filminde gibi hissediyorsunuz. Vay be. Devam edelim.
En güzel kızlar patron dinler. Sen ne dersen Onlar bitmez.
En güzel kızlar gerçekten de patron dinler. Şarkının hikayesini anlatayım mı size? Söylentilere göre Victoria's Secret'ın kurucusu Raymond başvuran kadınlarda ortak bir şey keşfetmiş ve bunu Twitter'ında paylaşmış. Zaten Twitter'ında paylaştıktan sonra patron bu şarkıyı yazıyor. Genelde fark etmiş ki güzel kızların gerçekten de hepsi patron dinliyormuş. İlginç. Sokakta güzel kızlara bazen mesela playlistlerini soruyorum, acaba tesadüf mü bu diye. Yok, gerçekten değil. Hepsinin ilk on şarkısı patron. Gerçekten de güzel kızlar patron dinliyor. Siz de bir insanın güzel olup olmadığını anlamak isterseniz eğer, patron aslında burada size büyük bir kıyak geçiyor. Sevdiğiniz insan acaba gerçekten güzel mi, yoksa makyaj güzeli mi, yoksa estetikli mi diye ayırt da edebilirsiniz böylelikle. Playlistine bakın. Eğer patron dinliyorsa tamamdır. Dinlemiyorsa gerçekten bir sorun var. Çünkü en güzel kızlar her zaman <laughs> patron dinler. <laughs> En güzel.
Tamam mı lan? Yolladım iban. Sigaramdan bile yok sana bir dal.
Tamam mı lan yolladım iban al. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Benfero tam bir protest rapçi arkadaş. Resmen geleceğe punch atmış. Bu şarkı çıktığında daha Türkiye'deki İBAN mevzuları falan patlamamıştı. Hani devlet İBAN istemiyordu insanlardan. Benfero geleceği görüp tamam mı lan yolladım İBAN al diyor. İBAN'ına para yolladım demeye getiriyor. Diğer cümlesinde de zaten sigaramdan bile yok sana bir dal derken otlakçının paket almayan arkadaşların ne kadar kötü arkadaşlar olduğunu ve böyle otlakçıları hayatımızdan çıkarmamız gerektiğini bize vurguluyor. Kendi hayat tecrübesini aslında bir nevi bizimle paylaşıyor. Benfero'nun kafasına baktığımda zaten gerçekten de yani yıllarca insanlara faydalı olmak için bir şeyler yaptığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Adam insanlara bir şeyler anlatmaktan, hayat tecrübelerini paylaşmaktan kafasında saç kalmamış. Ama ısrarla bu adamla sürekli olarak dalga geçiyorlar. Yok efendim ilkokul rapi yapıyor, yok heceliyor, yok şunu yapıyor. Ya kardeşim adam herkese hitap etmeye çalışıyor. İstese deli gibi rap yapar, siz de biliyorsunuz. Yani bir insan hem kelse hem zenciyse zaten yani kötü rap yapabilmesinin bir imkanı yok ki. Adam hem zenci hem kel. Nasıl bir kötü rap yapabilir yani? Ha, şu anda da mükemmel de istese yani sizin istediğiniz tarzı da yapabilir. Ki bence bu şekilde yapması çok daha güzel. Ya kardeşim birazcık şu çakralarınızı açın açın. Anlamadığınız sözlere sürekli olarak bok atmayın. İnsan olun biraz be. Cık, bu nedir arkadaş? Neyse. Dostlarım bugün de bizi lirik kaliteye boğan tüm rapçilere teşekkür ediyorum. Hepsini severek sayarak dinliyoruz. Part ikisini yakın zamanda yüklerim zaten. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Dondurmam fantalı Pepsi. Hadi bir fantalı Pepsi yapayım da içeyim be.